Hepinize selam canlar. Slot Jotunheim'dan ben Burak. Bugün Gates of Olympus Super Scatter'a geldik. Dedemizin yanındayız. kırk iki binlik güzel sağlam nefis bir kasayla geldim. Sizlerle beraberim. Betimi otuz ayarladım. Birazdan on beş binlik Süper Spin satın alımıyla gönder gelsin diyeceğim. Startı vereceğim. Bu arada oyuna başlamadan önce sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakarak sabitliyorum. Bir alt satırında abi nereden oynuyorsun diyenler için de oynadığım yeri yorumlar kısmında açıklamalı bir şekilde belirtiyorum. Ee, dostlar bu arada çekiliş yapıyoruz. Bu hafta bir kişiye on bin T L göndereceğimizin sözünü verdik. Geçen hafta yedi bin T L'ydi. Bu hafta on bin T L olarak sözünü verdik. Bu videoma yorum atarak çekilişe katılabilirsiniz. Pazar günü de çekilişin sonuçlarını açıklayacağız. Umarım en çok ihtiyacı olan kişiye çıkar. Umarım en çok kim istiyorsa ona çıkar. Diyecek de başka bir şey kalmadı. Ben daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Kendime bol şans diliyorum. Sizlere de keyifli seyirler olsun. Umarım bugünü otuz Mayıs'ı sağlam bir kazançla geldiğimiz kasa gibi sağlam bir kasayla kapatır. Yolumuza devam ederiz diyorum. Haydi bakayım gönder gelsin de de diyorum. Yolla gelsin oğlum. Güzel. Güzel bir giriş. Çarpan da hazır. Koyduk kasaya yirmi çarpanı devam. Dostlar bu arada çok sık mesaj alıyorum. Yani parası içeride kalan dostlar mesaj atıyor. Yüksek çekim yapamayan dostlar mesaj atıyor. Gerçekten oynadığınız yerleri görünce çok şaşırıyorum, şok oluyorum ve yani inanılmaz yerlerde oynuyorsunuz. Lisansı olmayan yerlerden uzak durun. Bunu her defasında ısrarla söylüyorum. Lisansı olmayan yerden uzak durun. Israrla buna basa basa söylüyorum. Ben oynarken dikkat ettiğim en önemli şey, en çok dikkat ettiğim şey yatırım ve çekim hızı. Bonusmuş, şuymuş, buymuş falan ben ilgilenmiyorum bonus kısmıyla. Yatırım ve çekim konusu beni daha çok ilgilendiriyor. Oynadığım yerlerde böyle bir soruna, böyle bir sıkıntıya rastlamadım. Oynadığınız yerlere dikkat edin bu konuda. elli çarpana ulaştık. Benim güvendiğim, sorun sıkıntı yaşamadan uzun süredir oynadığım yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. on beş çarpanı da aldık. altmış beş oldu. Güzel. Devam oğlum. Devam. Güzel bir combo arıyorum. Çarpanımız hazır. altmış beş çarpan orada yanıp sönüyor oğlum. Güzel işte bu. Neye bastık lan? Yani verdiğimizi bize geri verdi. Aynısından aynı betten bir tur daha gönder. Gelsin bakalım oğlum. Beti bozmuyoruz. Bizim klasik her zaman en sık oynadığımız, en çok vakit geçirdiğimiz oyunda en sık oynadığımız betle devam ediyoruz.
Güzel. yetmiş beş çarpanlı bir giriş. Muazzam mesela. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Haydi. Çok güzel mesela. Bir çarpan buraya. Adamsın oğlum. Attı o yirmi beş çarpan. yüz olduk. yüz olduk. yüz çarpan kasada. Devam. Devam, devam, devam. Güzel. Yeşil var mı? Lan oğlum be. yüz yirmi, yüz otuz beş. yüz otuz beş çarpan var. beş de tur var. Güzel bir konumdayız. Güzel seviyedeyiz. Biraz patlatması lazım. Hadi lan. Son üç. Hadi oğlum. Yani yüz otuz beş çarpan var. Doğru düzgün kullanamadık bile. sekiz bin ödedi. Neler gitti neler kaçtı. Bir daha devam. Şu an tam başladığımız kasanın yarısını vermiş durumdayız. Yarıya düştü kasa. Oy! yüz çarpan bir anda geldi, adamsın. Adamsın oğlum. Adamsın aslanım. Bir anda geldi yüz çarpan. yüz kırk yedi çarpan ulaştık. Üstelik daha on spin var. on spin var oğlum, hadi. Güzel. Güzelsin, adamsın. Kum saati arkasına çarpan. Çok güzel. Çok güzel, tekte on iki. At kupaları. elli geldi. Kupa at. At lan kupa. Kupa hariç her şey geldi ya. iki yüz yirmi dört çarpan. Dile kolay iki yüz yirmi dört çarpan. altı tur var daha. beş. Hadi. Saçma sapan sembol atma oğlum. Hadi hadi. Otur bir kere.
Lan oğlum hadi lan. Abo. İşte bu. Devam eder bura. Mavi, sarı, bir şeyler, mor. Çok güzel. Devam eder mi? Bir çarpan da harikasın. Lan biraz daha büyüseydi combo. iki yüz elli dokuz çarpan otuz bin tekte geldi. Güzel. Tekte geldi bu, tekte. iki yüz elli dokuz çarpanla oyunu bitirdik. Çok güzel, çok muazzam bir çarpana ulaştık. Öyle bitirdik. Adamsın, harikasın. Ama biraz daha fazlasını bekliyordum. Yalan yok. Bir tur daha gönder gelsin bakayım. Bir tur daha gönder gelsin.
Legacy. Ascend.
O yirmi beş, on beş, kırk, elli. elli çarpanla yine aynı şekilde yüksek çarpanla bu sefer de giriş yaptık. Dede açıldı. Dede açıldı oğlum. Güzel. yetmiş beş harika. Haydi oğlum, on bir, on bir spin var daha. Çok güzel bir çarpanla girdik. Devam edelim. Güzel komboya oturalım hadi.
Ascend.
Ay, bir yüz çarpan daha. Bir yüz çarpan daha. Bugün neler oldu oğlum? Bugün neler oldu aslanım? Neler oldu bugün? İkinci yüz çarpan. İkinci yüz çarpan. Harika. Mavi gelsin. Güzel. yüz seksen beş çarpan.
Mighty power.
beş tur var.
Olympus.
Patlat. Devamı zor gibi ya. Devamı zor gibi. Bu nasıl bir sembol? Bu nasıl bir ekran? iki yüz on iki.
Legacy.
iki yüz yirmi dört çarpan. İki eldir. Bir önceki tur ve bu turda da iki yüz çarpanı devirdik. İki turdur iki yüz çarpanı deviriyoruz. Atmadı lan oraya. Oraya atmadı be. Lan oğlum. Oraya da atman gerekiyordu aslında ama olsun. Canı sağ olsun. İki tur iki yüz çarpanı devirdik. Dehşet yerlere geldi oyun. Acayip yüksek çarpanlara ulaştık. Ben bugün kendim gönlümce sağlam bir kazançla günü kapatıyorum. Burada noktalıyorum. Umarım siz daha fazlasını, daha güzelini, daha iyisini kazanırsınız. Herkesin gönlüne göre olsun. Videoda e, oynadığım yeri sizler için yorumlar kısmında belirteceğim. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi ve çekilişe katılmayı unutmayın. Yorum atın, çekilişe katılın. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.